I could be lying and tell you you're fine. I could be lying the rest of the night. But I won't do it, no, no way I'm saying so.
Evinizin bir köşesinde unutulmuş o eski sandalyenin ya da bit pazarında gözünüze çarpan o yıpranmış konsolun size ayda binlerce lira kazandırabileceğini söylesem inanır mıydınız? Kulağa imkansız gibi gelebilir ama doğru bilgi ve stratejiyle eski mobilyaları birer sanat eserine ve ciddi bir gelir kapısına dönüştürmek mümkün. Hem de çoğu zaman sıfıra yakın bir sermaye ile. Eğer siz de seri üretim, ruhsuz eşyalardan sıkıldıysanız ve kendi emeğinizle, kendi hikayenizi yazarak para kazanabileceğiniz bir iş arıyorsanız arkanıza yaslanın. Çünkü bu videoda size sadece hayal satmayacağım. Mobilya restorasyonu girişimciliğini A'dan Z'ye tüm sırlarıyla masaya yatırıyoruz. Nereden başlanır, ne alınır, nasıl yapılır ve en önemlisi nasıl satılır? Hepsini adım adım göstereceğiz. Hazırsanız o tozlu tavan aralarındaki hazineleri ortaya çıkarma vakti geldi. Başlayalım.
No, no way I'm saying so.
Merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimizde o eski unutulmuş mobilyalara nasıl yeni bir soluk getirebileceğimizi konuşacağız. Yani bir girişim fırsatı olarak. Elimizdeki kaynaklar da mobilya restorasyonu, eskiye yeni hayat veren girişimcilik rehberinden. Amacımız bu popülerleşen alanın dünyadaki örneklerini ve tabii Türkiye'deki potansiyelini senin için biraz deşmek. Yani hem sürdürülebilirlik, hem özgünlük, hem de ekonomi bir arada. Güzel fikir, kenara atılmış, belki de tavan arasına kaldırılmış bir sandalyenin düşününce nasıl değerli bir parçaya, hatta parlak bir iş fikrine dönüşebileceğini ele alacağız. Peki, bu işe nereden başlamalı, nelere dikkat etmeli? Hadi biraz daha yakından bakalım.
Evet, küresel olarak buna furniture flipping deniyor ve bayağı popüler. Bunun arkasında da aslında birkaç temel neden var. Yani artan bir sürdürülebilirlik bilinci var. İnsanlar artık daha az atık çıkarmak istiyor. Bir de seri üretimden sıkılanlar var. Hani özgün, karakterli parçalar arıyorlar. E tabii ekonomik tarafı da var, ucuza alıp değer katmak. Ve unutmamak lazım şu DIY yani kendin yap kültürü de çok etkili. Sosyal medyayla falan iyice yayıldı.
Dünyadaki modellere bakınca rehberde geçen butik zanaatkar modeli çok ilginç geldi bana. Yani 50 dolara bir şey alıyorsun, üzerine emek, malzeme koyuyorsun ve hop 500, hatta 1000 dolara satabiliyorsun. İnanılmaz bir değer katma olayı.
Kesinlikle. Ama kaynaklar şunu vurguluyor, başarı sadece zımpara ve boyayla gelmiyor. Asıl olay o mobilyaya bir hikaye katmak. Güçlü bir marka kimliği oluşturmak. Yani sen sadece bir eşya satmıyorsun, bir dönüşüm hikayesi, bir vizyon satıyorsun aslında.
Çok doğru. Peki Türkiye, bizim için durum ne? Potansiyel var mı sence?
Olmaz mı? Türkiye bu iş için resmen biçilmiş kaftan. Düşünsene, çok zengin bir zanaat geçmişimiz var. Sonra eski, karakterli mobilya bulmak gerçekten kolay. Eskiciler, bit pazarları, hatta online platformlar dolu. Bir de dijitalleşmeye çok yatkınız. Instagram, diğer platformlar. Bunlar büyük avantaj. Potansiyel gerçekten çok yüksek bence.
Vallahi duyunca insan heyecanlanıyor. Peki, diyelim ki biri başlamak istiyor Türkiye'de. Kaynaklar nasıl bir yol haritası sunuyor? İlk adım ne mesela?
İlk adım ki bence en önemlilerinden araştırma ve niş belirleme. Yani hangi tarzlar popüler, senin hedef kitlen kim olacak? Başlangıçta her şeyi yapmaya çalışmak yerine mesela sadece belirli bir döneme, diyelim 60'lar mobilyalarına ya da sadece komodin gibi belirli bir türe odaklanmak işi kolaylaştırıyor.
Anladım. Yani daha odaklı başlamak lazım diyorsun. Peki ya beceri? Yani ille de marangoz olmak mı gerekiyor?
Yok canım, hiç gerek yok. Rehberde onu diyor zaten. Temel beceriler yeterli. İşte zımparalama, boyama, ufak tefek onarımlar. YouTube'da dünya kadar video var. Halk eğitim kursları da iyi bir başlangıç olabilir. Atölye içinde öyle büyük yerlere gerek yok başta.
Balkon, garaj falan yeterli yani.
Aynen. Yeter ki iyi havalansın, güvenlik ekipmanları önemli tabii, maske, gözlük falan. Ama onun dışında evet küçük bir alan yeterli.
Sonraki adım da en keyiflisi herhalde. Hazine avı. Mobilyayı ucuza bulmak kârı doğrudan etkiliyor çünkü.
Tabii bit pazarları, işte Feriköy, Ayrancı gibi yerler, eskiciler, Sahibinden Letgo gibi siteler, hatta apartman grupları, akrabalar bile kaynak olabilir.
Nelere dikkat etmek lazım bu avda?
Masif ahşap, yüzeydeki çizikler falan hallolur ama sağlam yapı şart.
Tamam. Hazineyi bulduk diyelim. Sıra geldi dönüşüme. Bu aşamada püf noktası var mı?
Var tabii. Temizledin, onardın diyelim. Sonra hazırlık aşamasında zımpara çok çok önemli. Yüzey pürüzsüz olmalı ki boya ya da cila düzgün tutsun. Astarı unutmamak lazım. Sonra en az iki kat boya veya cila, üzerine de koruyucu vernik. Ha bir de küçük bir dokunuş gibi görünse de kulpları değiştirmek mesela mobilyanın bütün havasını değiştirebiliyor.
Evet ya, o detaylar fark yaratıyor gerçekten.
Geldik işin ticari kısmına. Fiyatı nasıl belirleyeceğiz?
Kaynaklarda basit bir formül var. Aldığın fiyat plus malzeme maliyeti plus işçilik, kendine bir saatlik ücret belirleyebilirsin, plus kâr marjı.
Mantıklı. Peki ya satış? Sadece fiyatı belirlemek yetmez herhalde.
Yetmez tabii. Instagram bu işin vitrini resmen. Kaliteli önce sonra fotoğrafları şart. Hatta dönüşüm sürecini gösteren kısa Reels videoları falan çok ilgi çekiyor. Ve yine o hikaye anlatımı devreye giriyor. Mobilyanın geçmişi, senin ona kattığın vizyon, bunlar alıcıyla bağ kurmanı sağlıyor. Shopier, Etsy gibi platformlar ya da belki yerel dükkanlarla işbirliği yapmak da diğer seçenekler.
Anladım. İşler biraz yoluna girince, büyümeye başlayınca ne olacak peki? Yasal durumlar?
İşte o noktada işi resmiyete dökmek gerekiyor. Kaynaklar diyor ki, başlangıç için bir muhasebeciyle konuşup basit bir şahıs şirketi kurmak genelde uygun olur. Bu hem seni yasal olarak rahatlatır hem de fatura kesmeni falan sağlar. İşler büyüyünce önemli yani.
Çok net anlattın. Gördüğün gibi eski bir mobilyaya yeni bir hayat vermek sabır istiyor, yaratıcılık istiyor, biraz da vizyon. Rehberin de dediği gibi küçük başlamak, hatalardan ders almak ve zamanla kendi imzanı yaratmak önemli sanırım.
Kesinlikle öyle. Bu tutkuyla yapılan bir hobinin Türkiye'de nasıl sürdürülebilir, hem keyif hem de kazanç getiren bir işe dönüşebileceğinin çok güzel bir örneği. Elinden çıkan her parça bir hikaye taşıyor, senin emeğini, senin girişimcilik ruhunu yansıtıyor.
O zaman sana son bir soruyla veda edelim. Şöyle bir düşün bakalım. Senin etrafında, belki evinin bir köşesinde, belki tavan arasında yeni bir hayata kavuşmayı bekleyen hangi hikaye duruyor olabilir?
Evet, gördüğünüz gibi mobilya restorasyonu sadece bir hobi değil, yaratıcılığınızı, sürdürülebilirlik tutkunuzu ve girişimci ruhunuzu birleştiren harika bir iş modeli. Unutmayın, başlamak için dev bir atölyeye ya da on binlerce liralık sermayeye ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey biraz cesaret, öğrenme isteği ve o ilk öncesi sonrası fotoğrafını çekme heyecanı. Eğer bu video size ilham verdiyse ve bu yolculukta yeni girişimcilik fikirleriyle birlikte olmak isterseniz, emeğimize küçük bir destek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Zil simgesine tıklarsanız bir sonraki parlak iş fikrini ilk duyan siz olursunuz. Ve şimdi en önemli soru size. Yorumlara yazın. Sizin aklınızdaki ilk proje ne olurdu? Bir sandalye mi? Bir masa mı? Yoksa cesur bir renge boyayacağınız bir dolap mı? Fikirlerinizi ve sorularınızı gerçekten çok merak ediyorum. Hepsini tek tek okuyacağım. Unutmayın, her eşyanın ikinci bir şansı hak ettiği gibi sizin de hayallerinizi gerçekleştirme şansınız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yaratıcılıkla kalın.
And baby, I know it hurts.